Şak diye videodayım şu an.
Diğeri sol üstte oğlum. What the fuck oğlum, sol üstte sesi geldi.
Şak diye videoya girdim.
Kulaklık kaç taktık?
Şu anda ölürsünüz. Bu saatten itibaren.
Geber lan. Hep birlikte. Ana mal mısın oğlum sen? Amına koyacağım senin lan. Böyle bir tanesi gelince ben S S alacağım.
Şimdi tüm takımımı tanıtıyorum. Herkes bana baksın. Herkes bana baksın. Herkes bana baksın.
Sen neredesin?
Buradayım. Geri, buradayım gerizekalılar.
Ha bir dakika. <laughs>
<laughs>
Команда X, Циклоп, Росомаха.
Tonların gülüşünü de çaldım.
Harbi oğlum, çalmadığın ne kaldı?
Hayatı.
Şimdi uzaklardasın, hayallerdesin.
<laughs>
Şerefsiz. Senin açından nasıl gözüküyor bilmiyorum. Onu da göreceğiz. Sana öyle küfredeceğim.
Ne lan? Kime?
Lan şey yapmadın, korumadın beni pezevenk. Ben üstteki adamı öldürdüm seni öldürmesin diye.
Salak. Ben buraya
Oğlum
Sonra yandaki adam
girdim.
bak adam
çıktı
Ben buraya girdim.
girmiş.
beni vurdu.
Sonra şu çıktı vurdum. Sonra buradaki A P'yi vurdum.
Ben kaybettim kendimi. Nereden gidiyorsun?
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim.
Hep birlikte.
Ama adamı böyle.
Aa, Çinli karakter.
Ya seni, seni gerçek hayattaki gibi yapmışlar.
Piç koronayı getirdiniz millete musallat.
<laughs> Aptal.
Tamam.
Geri-
Allah bir insan eşek etme.
<laughs> Gerizekalı ya.
O adam beni görüyor. Bu adamlar beni görüyor abi.
Hem bir hem
Ya yarım saat ban yedim, yok bir şey. Yarım saat.
hem bir kırktan sonra vuracağım falan diye hem de geliyor <laughs> maç başında. Salak, bir de A W P'm vardı.
Oğlum öleceğini düşünemedim ben seni.
Lan iki canım kaldı, sonra bir daha vurdun.
A- ayağına vuracaktım. Headshot'ta iki canın olduğunu görmedim.
<laughs> Salak.
S S'nin gücünü arttırmış o.
Teslim ol.
Adamı atmadınız mı siz?
Ver. Ver. Ver Doruk.
Lan beş dakika geçti sizi beklemekten. Ömrüm çürüdü.
Gelin abi.
iki ve iki hadi. Veletlerin eline ver. Veledin anlamı çocuk demek değil mi? Bir yaş büyüksen on altı yaşında değil misin?
Neden?
Uf,
on sekiz yaşından küçüksün.
Ee,
oh my gosh man.
Demek ki hala veletsin.
bir tanesi üstte.
Allah mı söyledi yerime?
Nereden bildin?
Bak bak. What?
Siktir git ama her şey koşarak git atma demeyin.
Koşarak atıyorum ama.
Oğlum bu ekrana ne oluyor ya?
Lan.
Çok yaşadım.
Hayat lokanta ben dünya mutf.
Bekle öl.
Lan bu arada telif yemişim ha. Şş, alo. İlk videodan telif yemişim. Ne düşünüyorsun?
Kendi söylediğin
Biliyoruz onlara söyle.
Chat.
şarkıyı.
Chat.
Ananın. O geçen sefer zaten maymun etmişsin beni pede.
Hadi Deagle.
Hemen ya.
Çocuk paspasla bir numara.
Ya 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 ya.
Hadi Deagle, hadi Deagle, hadi Deagle, hadi Deagle.
Deagle'dı Miraç.
Pardon.
Ne?
<laughs> Vur. Ne bakacağım? Bak.
Yap. Deagle at, A K ile sık hepsini.
<laughs>
Zıpla bir daha. Zıpla bir daha. Alayım beynini.
Nasıl?
Oo hadi.
Zıpla bir daha alayım beynini.
Bak.
Güzel, güzel.
Deagle mı gene?
Böyle normal.
Deagle mı?
Normal, normal.
Ha.
Oy. Miraç çok iyi yani.
Yeter, nerede? Solda mı? Solda mı?
Göremeden öldü zaten oğlum, öyle bir öldü. Oho. Evet, video bu kadardı. Goodbye everyone.